Bugün sizlerle birlikte kendi yaptığımız haritaları göstereceğiz Brawl Stars'ta. İlk ben haritalarımı göstereceğim. Hemen şuradan açalım. üç tane kendi yaptığım haritam var. İlk ödül alanı göstereyim. Şunları kapatalım. Tamam. Yanımda yine arkadaşım Mert var. Onunla yapıyoruz bu videoyu. Bu benim ilk yaptığım harita-, haritam. Gördüğünüz gibi böyle. Zaten buranın olayını biliyorsunuzdur. Birazcık etrafı gezdireceğim size. Yani buraya gelebiliyorsunuz karşıdan. Şöyle mesela. Şu kırmızıya bastığınızda şuradaki ışınlanma kırmızısına göremiyorsunuz şu anda ama şuradan gidelim, göstereceğim size. Öldürdü. Bakın arkadaşlar, bu kırmızıya bastığımızda burada oluyoruz ve buradan çıkması zor. Yani bir tek çıkışı var, geri dönmek. Yani böyle bir harita bu. Gördüğünüz gibi. Hemen maçı kazanalım. Kazanınca geleceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi haritamızı gördünüz. Ödül avı haritamızı. Şimdi e, yeni yaptığım haritaya geçelim. Sıcak bölge. Sıcaklığın altı. Şunları hep kapatalım ki kimse olmasın. Bunu da şimdi göreceğiz. Gördüğünüz gibi böyle bir harita. Yani böyle bir harita yaptım. Sonra işte böyle zıplıyorsun, atlıyorsun, zıplama yerleri var. Benim en beğendiğim yer böyle burası oldu. Gördüğünüz gibi takılıp kaldık. Sonra şu aralardan da geçebiliyorsunuz. Olayı biliyorsunuz zaten. Bu yuvarlakları doldurmanız lazım. Şuraları da göstereyim size. Oralara buradan geçiyorsunuz. Umarım beğenmişsinizdir haritalarımı. Son haritama da geçelim.
Yani böyle burası. Videoyu duraklatacağım. Bu çemberleri dondur, e, doldurduğumuzda yeni haritama geçeceğiz. Evet arkadaşlar, burayı da bitirdik. Benim son bir tane yaptığım harita kaldı. Onu da oynayalım. Sonra Mertcan'ın e, oluşturduğu haritaya geçeceğiz. Şunları hep kapatalım. Bakarız bakarız, sıkıntı olmaz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu da benim haritam. Yani benim haritam da ya, yanlışlıkla sana sıkıyorum. Şurada ultimi doldurayım. Sizi etrafı gezdireyim birazcık. Sonra böyle çalılar yaptık. İşte burada bir havuzumuz var minik. Şu iskelet kafalarını kırmayı çok seviyorum ben ya. O. Ha, onu mu sever? Sonra burada da birazcık kaktüs koydum falan. Sonra e, lan Dynamike beni öldürecek. Neyse ki öldürdüm. Öldürme beni, haritayı anlatıyorum. Yani böyle arkadaşlar. Hemen birbirimizi öldürelim. Öldürme. Vur vur vur. Tamam. Şimdi Mertcan'ın yaptığı haritaya geçeceğiz. Ge- geldiğimizde bakalım bakalım, hemen aç. Diğerlerine hep şeyi yap. Sadece bir tanesi kalsın. Tamam, onlar kalsın, onları yapma. Hazırım de bakalım. Gayet güzel. Ya gayet güzel. Bu ilk haritan. Tabii ki de böyle olacak. Yani gayet de güzel. Benimkisinden güzel. Evet.
Ben bir tane kendim çektim.
Geldim. Ha. Lan, <laughs> lan öleceğiz. Bence çok güzel harita. Hadi savaşalım. Öleceğim. Allah. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da burada sona erdi. Gördüğünüz haritalarımızı. Hadi bay bay.